Nem alma cihazım çalışmıyor. Nem alma cihazım çok sesli çalışıyor. Nem alma cihazım e, performanslı çalışmıyor. Nem alma cihazım su toplamıyor. Nem alma cihazım ateş gibi sıcak oluyor diyorsanız bu videoyu kesinlikle izlemeniz lazım. Şimdi tek video halinde hazırlayacağım. Bu karşınızda nem alma cihazlarının içinde olan kompresörlerdir. Yani motorlardır. Bunlar gazı basan e, makinedir. Şimdi bir tane e, nem alma cihazından söktüğümüz motoru direkt olarak çalıştırdım. Burada bakın görüyorsunuz iki tane borumuz var. Bir basınç borumuz yukarı makinenin kompresörün üzerinden çıkan. Bir diğeri de dönüş ve ikisinde de faaliyet yok. Buradan havayı çekmesi lazım. Buradan da üflemesi lazım. Motor verimini, e, verimli çalışamadığı için, sirkülasyon yapamadığı için, dönüşten hava alıp yukarıdan üfleyemediği için, basamadığı için bir zaman sonra ateş gibi olur ve siz sanarsınız ki e, makinem çalışıyor. Ama öyle de değil arkadaşlar. Ne üflüyor ne çektiği için de fonksiyonlar çalışmaz. Şimdi bir diğer e, makinemizi deneyeceğim ben bunu. Bu da e, bu Trotec motorudur. Bu da ProClima'nın motorudur. Fark etmez. Markalar aynıdır. Neredeyse aynı işi gerçekleştirirler. Şimdi söküp çalışan motor nasıl oluyor onu da göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde arkadaşlar bağlantılarımı yapacağım. Şu birinci, şu da ikinci bağlantılarımı yaptım. Fişimi taktım ve çalışıyor. Bakın üflüyor. Ucu burkulu olduğu için basınçlı üflemiyor. Bu normal. Bakın. Sesi siz duyuyorsunuz. Buradan da çekiş yapıyor. Bu sorunlu motor arkadaşlar. Yani bu problem çok karşılaşılan bir problem değil. Fakat yine de aklınızda bulunması amacıyla ben bunu gösteriyorum. Yaşayan arkadaşlar neredeyse makinelerini çöpe atmak zorundalar. E çünkü yapabilen arkadaşlar yok. Ve biz de bunun teşhisini koyduk şu an. Ha, e, bu problemi kompresör sökülüp içi açılıp içi açılıp o şekilde tamir edilebilir. Fakat pek arkadaşlar ileri götürmez. Zaten bu sorunu yaşıyorsanız makineniz çok gürültülü çalışıyordur ve bu da ömrünün bittiğini gösteriyor.
Burada sessiz bir kompresör bulmanız lazım. Ben çıkma olarak e, satışını yapmaktayım. Sıfırda bulabilirsiniz ama sıfırlar maalesef normal el, ev buz e, dolabı motorlarından daha pahalıdır. Şu şekilde. Bu gibi sorunlarda ve çok sesli çalışıyorsa makineniz yine kompresörün değişmesi lazım. Üsküdar soğutma olarak parça imkanı sağlamaktayız arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmiştir bu video. Bu video. Herkese kolaylıklar.